Selamün aleyküm arkadaşlar, bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Venüs ve Jüpiter'deki kavuşum yaklaşık on yılın en iyisi olacak, bir daha iki bin otuz ikiye kadar yakın olmayacaklar. bir Mart Çarşamba günü, en parlak iki gezegen olan Venüs ve Jüpiter'in son birkaç haftadır uğraştığı dram doruk noktasına ulaştı. Venüs ve Jüpiter yavaş yavaş birbirlerine yaklaşıyorlar ve bu akşam gün batımında batı-güneybatı gökyüzünde yaklaşık üçte bir oranında yan yana görünerek birbirlerine en yakın olacaklar. Bu, onları en az iki saat boyunca görüntülemeye uygun hale getirir. Gece gökyüzünde yarım dereceden, sıfır virgül elli üç derece, biraz fazla veya kabaca ayın görünen genişliği kadar ayrılacaklar. Onları önce Venüs'ü, belki çıplak gözle, sonra her iki gezegeni de optik yardımla gün batımından önce mavi gündüz gökyüzüne karşı bulabilirsiniz. elli yıllık bir aralıkta, bin dokuz yüz doksan ila iki bin kırk, Venüs-Jüpiter kavuşumlarını kontrol ettik ve bu ikili Güneş'ten en az on beş derecelik bir mesafeyi korurken birbirlerine şimdi olabilecekleri kadar yakın veya daha yakın yaklaştılar ve bu tür on beş vaka bulundu. Bu geceki kavuşum yaklaşık on yılın en iyisi olacak. yedi Şubat iki bin otuz ikiye kadar Venüs ve Jüpiter birbirine yaklaşmayacak, sıfır virgül otuz beş derece ve bu sabah gökyüzünde olacak. Batı A B D ve Kanada'da yaşayanlar için dördüncü Galile uydusu Europa, Jüpiter'in arkasından diğer üç uyduyla aynı tarafta, yaklaşık on sekiz P S T veya on dokuz M S T çıkacak. Tabii ki, her iki gezegen de neredeyse en küçüğünde ve oldukça sallantılı görünecek kadar alçak olacak. Venüs küçük, kambur şekilli bir damla olarak görünecek, Jüpiter, dört Galile uydusundan üçünün büyük gezegenin bir tarafında neredeyse düz bir çizgi halinde görünmesiyle fark edilir derecede daha büyük olacak, dışa doğru bu sırayla, Io, Ganymede ve Callisto. Teleskopik görünümler öğleden sonra veya akşam gökyüzünde her iki gezegen de aynı teleskopik alanda görüntülendiğinde, Venüs'ün diski Jüpiter'inkinden çok daha büyük bir parlaklığa sahiptir.
Bu gezegenler, gelen güneş ışığının yaklaşık dörtte üçünü uzaya geri yansıtan yaklaşık olarak eşit albedolara sahiptir. Ancak Jüpiter, Venüs'ün Güneş'ten yaklaşık yedi katı kadar uzaktadır ve birim alan başına Venüs'ün aldığından ancak yüzde iki daha fazla ışık alır.
Bu nedenle, Jüpiter'in diski Venüs'ünkinden neredeyse üç kat daha geniş görünse de, ikinci gezegen Jüpiter'i beş kattan fazla gölgede bırakır, büyüklükleri sırasıyla eksi üç nokta dokuz ve eksi iki nokta bir'dir. Yaklaşan konumlar. Venüs'ün şu anki bu akşam görünümü size biraz tanıdık geliyorsa, bu yıl gerçekten bir tekrarı işaret ediyor. Venüs'ün hareketinde bir ritim vardır. sekiz yılımızda, iki bin dokuz yüz yirmi iki gün, Venüs gökyüzümüzün etrafında beş kez dönüyormuş gibi görünür. Sinodik periyodu beş yüz seksen üç virgül dokuz gündür, yani sekiz yıllık bir zaman diliminde ikisi arasındaki fark sadece iki virgül dört gündür.
Böylece, Venüs şu anda iki bin on beşteki performansının neredeyse aynısını sergiliyor. Mayıs ayında, Venüs ekliptiğin en yüksek noktasının üzerinde, Güneş'in kırk dört derece doğusunda yer alacak ve orta kuzey enlemleri için yerel gündüz saatine göre gece yarısı civarında batacak. Teleskopik izleyiciler için, Venüs en iyi gösterisini Haziran başından Temmuz başına kadar gösterecek, faz olarak bir buçuktan bir çeyreğe küçülürken, diski neredeyse iki katına çıkacak. Ağustos ayının başında, Venüs gün batımı ateşlerinde kaybolacak ve birkaç hafta sonra sabah gökyüzünde yeniden ortaya çıkacak. iki bin yirmi üçün geri kalanında burada kalacak. Jüpiter'e gelince, gezegenlerin en büyüğü her yıl gökyüzünün etrafındaki yolun bir bölü on ikisini veya genellikle yılda bir zodyak takımyıldızını kat eder, çünkü yıldız periyodu on bir nokta sekiz altı yıldır.
Jüpiter, Mart ayının sonuna kadar akşam gökyüzünde görüş alanında kalacak, ardından sabah gökyüzüne geçiş yaptığında güneş parlamasında kaybolacak. Mayıs ayı başlarında, yükselen güneşin parıltısından ortaya çıkacak ve baharın geri kalanında ve yaz ve erken sonbaharda şafak öncesi gökyüzünde bir demirbaş haline gelecek. Yılın geri kalanında akşam gökyüzüne döndüğünde, üç Kasım'da muhalefete varacak.